Tony Montana gel buraya gel. Gel.
Yokluğunda yine yüz çevirdim aşka. Göz geçirdim onca. Yaptım.
Sahte Tony Montana diyorlar.
Niye ya? Ateş olunca niye gidiyor? Kal Tony Montana, nereye gidiyorsun?
Sahte Tony Montana diyorlar.
Olabilir, sahte de olabilir, bilmiyorum ki. Selam söyle yazdı, ben de söyledim ama sahte mi gerçek mi bilmiyorum.
Aleykümselam. Son o önemli değil o. Sahte olup olmadığı.
Burada da sahtela yazıyorlar.
Önemli değil.
Sen nasılsın Mef? Nasıl geçiyor konserlerin?
Nasılsın mı? Konserlerin mi nasıl geçiyor? Hangisine cevap vereyim?
Önce sen nasılsın, sonra konserler nasıl gidiyor?
Ben iyi biriyim. Konserler harika. Sezonu kapattık. Bakalım haftaya diğer tekliflere bakacağım. Takvimi ayarlayacağım. Bu aralar şarkıyla uğraşıyorum. Çünkü peş peşe şarkı çıkartacağım.
Hı hı. Ne kadar güzel.
Bir yoğunluk için çok teşekkür ederim.
Şarkıların çok güzel, dinlettiriyor kendini.
Şimdi Şavdi diye bir kardeşim var. Onunla beraber bir şarkı yaptık.
Ay onu da seviyoruz, onu da dinliyoruz bu arada.
Çok keyifli bir şarkı yaptık. Yani böyle Arabik tayfayı oynadık biraz. Çok keyifli oldu bakalım.
Ya bir şey diyeceğim. <clears throat> Dinleyebiliyor muyuz biraz şarkıyı?
Yok.
Daha değil.
Yok. Ama böyle güzel sözleri falan güzel yani.
Vallahi keyifle dinleriz. Çok da güzel olur.
Hatta ufak bir dinleteyim size.
Ay evet ya, çok güzel olur.
Eldiven geldi kızlar. Beyler. Çok ufak, çok ufak. Günlük teşekkür ederim. Eyle kandı gönül, ben inanmıyor. Bu kadar, bu kadar, bu kadar.
Çok az oldu.
Bu kadar. Bu bile fazla.
Birazcık daha.
Bu bile fazla. İbo'cum çok sağ ol, çok sağ ol.
Ama güzel bir şey çıkacağına eminim yani.
Çok güzel oldu ya, çok beğendim. Şimdi açsam sıkıntı olur, o kadar da açamam. <clears throat> Seni bana yazdığı kadar ödedim bedel, düşünmeden bir daha vur.
Çıkmaya yakın.
Aa,
Ay Antalya'da konserin olursa geleceğim kesin.
kurban olur. Efendim?
Antalya'da konserin olursa geleceğim kesin.
Antalya'da olabilir mi? Olacak da olacak da.
Olursa gelirim ya. Aslında Gökçe ile beraber gelseniz daha efsane olur.
Ya onun işi farklı, benim işim farklı.
Ama bir ara beraber sanki yapmıştınız. Öyle hatırlıyorum.
Yani beraber konuk olduğumuz yerler oldu evet. Ama beraber bir ekip olup da bir yere hiçbir şekilde gitmedik.
Aha, anladım.
Çünkü öyle işler karışır.
İnşallah gideriz ya. Duyarsam kesin giderim. Gökçe'nin konserine de giderim.
Gökçe'nin konseri de çok güzel. Ben bu arada gittiğim konserlerin en iyisinden biriydi hatta.
Gökçe'nin tarzını da çok seviyorum. Çünkü ben mesela bir rock şeyim de var.
Ben normalde Gökçe'nin tarzı benim yani nasıl söyleyeyim hoşlandığım bir tarz değil. Ben biraz arabesk veyahut da name delisiyim. Ahiyan tarzı olduğu için ben de böyle arabesk rap'e kaçtığı için Gökçe'nin tarzını ben Gökçe'de sevdim.
Evet evet.
Normalde sevmem.
Biraz daha rock versiyonlu onunki.
Evet, normalde yani benlik bir şey açıp da dinlemem Gökçe'nin dinlediği, söylediği şarkıları ama sevdirdi yani. Söylüyor çünkü içten söylüyor.
Evet. Onda da çok güzel bir gırtlak var ama.
Yapıyor yani sporu. Ne var?
Çok güzel bir gırtlak var.
Doğrudur. Görmedim.
Özellikle mesela böyle tizlere çıkıyor ya, çok inanılmaz keyif veriyor.
Evet.
Ya ikinizi de seviyoruz. Gelirseniz dinleriz. Çok keyifle geliriz yani.
Çok teşekkür ederim Gülden Hanım. İyi bakın kendinize.
Görüşürüz siz de.
Baş tacısınız.
Siz de öyle.
Sarardı soldu sonbaharın sonunda bahar yok artık. Yağmurun
Benim de gırtlağım iyi. <laughs>
vurunca derbeder oldu. Rüzgarın vurunca derbeder oldu.
Benim gırtlak iyi mi? <laughs>
Yokluğunda yine yüz çevirdim aşka. Güz geçirdim onca yaprağım sarar.
Oğuzhan Koç'a gidip mesaj atsanıza ya. Mef seninle çok tanışmak istiyormuş abi yazsanıza.